Aa! Bak tak kızım, bunları yapalım. Bak. Hop. Al da gel, al da gel, al da gel. Düştü. Aa, buraya da düştü.
Bu gitti ya.
Al. Heh.
Bu ne gitti ya?
Hadi gel sen de tak.
Ne gitti? Baba ne
M düşmüş kızım. M'yi koydum ben. Otur. Hadi otur yapalım. Hı hı.
Baba bebe bu düştü ya.
Dur ben alayım bunu ya.
Bu benim ya.
Evet.
Bu ne?
Elindeki hangi renk?
O hangi renk kızım?
Cici.
Hayır, elindeki boru hangi renk?
Evet.
Hangi renk?
Mamacı.
Mımıcı.
Mavi nerede?
Ben yok.
Mavi.
Mavi renk nerede? Maviyi bul.
Ada.
Orada.
Elindeki hangi renk? Diğer elindeki.
Cici.
Evet.
Bak kızım buna tak. Hop.
Hayır. Hayır.
Olmadı mı?
Hadi ev yapın.
Hayır. Hayır.
Hadi ev yapalım.
Baba.
Hadi ben ev yapıyorum. Sen de ev yap.
Bak.
Tamam, ben ev yapıyorum. Sen de ev yap.
Baba. Babama.
Kızım ben ev yapıyorum. Sen de ev yap.
No. Baba da.
Aa, düştü.
No.
Kim düşürdü?
Hiç.
Yiğit mi? Evet, ben ev yaptım.
Ben de.
Sen de ev yap.
Bu da.
Taktın mı onu da?
Yeşili tak.
Baba, no.
Ev yapmak istemiyor mu? Ne yapmak istiyorsun?
Abi. Baba ben de mama.
Hadi sen de ev yap kızım. Bak.
Aa, amadı. Adı. Ah, ah. Tuttum baba. Aa.
Baba olmadı.
Oldu mu kızım? Bak ben yaptım. Bak ben ev yapıyorum.
Baba bu da.
Sen de ev yap hadi.
Takmadı.
Ha? Ver takayım.
Baba bu da.
Ver kızım.
Bu da.
Ver onu da takayım.
Bu da.
Evet. Altını yaptık.
Bu da.
Ver onu da takalım. Yine ver kızım.
Bu.
Bakayım. Ver onu da.
Bu da ben.
Sen tak hadi.
Böyle.
Hı. Oldu.
O ev benim olsun.
Hayır.
Benim olsun.
Hayır. Bu kızımın. Hayır kızımın.
Hayır benim.
Hayır. Hayır. Ver böyle.
Bu kızımın.
Benim evim olsun orası, tamam mı?
Hayır.
Evet.
Bu bırak. Bırak. Dedi.
Taktım.
Barbie.
Mavi de tak. Bu maviyi buraya takalım. Tamam. Bunu da buraya takalım.
Bu Barbie.
Evet. Bunu takalım kızım. O maviyi de ver. Bunun altına takalım. Hı. Oldu.
Bu da. Bu da.
Evet. Dur kızım, bunu da takalım.
Hayır. Bu da.
Evet takıyorum.
Aa, bu da.
Bunu taktım.
Yok. Ah, ah.
Düştü.
Kim düşürdü?
Olmadı mı?
Baba, bu da canı, bu da canı, bu da canı.
Ver takayım kızım. Al sen de bunu tak. Al. Sen de bunu tak.
Evet.
Sen
Ay, tuttu, ay, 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 tuttu. Bu tuttum.
otobüs mü yapıyorsun? Onu çıkar kızım.
Araba yap.
Çıkar hadi araba yapalım.
Hadi araba yapın.
Otobüs yapalım. Tamam. Hadi çıkarıyorum. Otobüs yapalım. Hop. Hop.
Beşiktaş.
Evet otobüs yapalım.
Anne Beşiktaş.
Hadi çıkar ver otobüs yapayım.
Evet.
Evet.
Bak.
Otobüs yapıyorum.
Baba ben Beşiktaş değil mi?
Evet bu tekerleği.
Yapacağım.
Olmadı.
Olmadı mı kızım?
Olmadı. Baba. Mama dedi.
Otobüs yapıyorum.
Bu dedi. Dede. Dede. Dede.
Ev yıkıldı.
Hı. Olmadı mı?
Hadi.
Ben gidiyorum yemek yapayım. Gel yemek yapalım birlikte.
Hadi.
Olur mu?
Ay.
Hadi gel yemek yapalım.
Evet. Duydu.
Ne oldu kızım? <laughs> Olmadı mı?
Anladım.
Bunu da takıp otobüs yapalım.
Bu
Onu mu?
Hadi gel gidip yemek yapalım.
Baya.
Aryalina, hadi. Ben gidiyorum yemek yapmaya. Geliyor musun? Bay bay yap.
Baba.